Bismillahirrahmanirrahim. Küfe yazısıyla yazmıştım bir ara, bir videoda göstermeye çalıştım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elimden geldiği kadar. Küfe yazısını tersten tutarak yazıyorum. Benim sağ tarafımda bir radyasyona yakalanmıştım var. Benim biraz zayıflık hissediyordum sağ tarafımda. Sağ kolumda da sağ ayağımda da bir güçsüzlük hissediyorum yani. Küfe yazısını yani düz çizgilerle yazılıyor. Üçgen, kare, dikdörtgen, düz çizgi, nokta, böyle geometrik şekillerle. 5 oldu ve iki tanesi de sinle şin için bir harf, Ra ile Z için de bir harf, toplam 7 harf. Yani Arapça 7 harf üzerine kurulmuş işte. Bu 7 harf üzerinde yazıyorum. Yani basit şekillerle yazıyorum yani. Mim yazacağım da bir üçgen şekli çiziyorum ya da aynı yazacağım da bir kare şekli çiziyorum. O şekilde yani kareyle üçgenle düz ve daha yazma hevesimi artıracak bir şekilde yazıyorum. Küfe yazısıyla tersten yazıyorum. Mesela Y yazacağım da alttaki nokta olacağına olması gerekirken ben Y yazarken üstteki noktaya koyuyorum. Yani tersten yazıyorum. Bu şekilde yazdığımda inan yazma hevesim arttı. Yani bir kelime yazdım. Yusuf kelimesini yazdım tersten. Şınav çekmeye başladım. Yani kolumda öyle bir canlılık hissettim Allah'ın izniyle. Yatarken de ben yine mesela dirseğimi, elimin dirseğini böyle yere koyuyorum. Küfe alfabesiyle yazdığımı düşünüyorum. Sonra yani böyle hep yazıları düşünüyorum. Bu sefer başımla da böyle yazdığımı düşündüm. O anda yatarken yukarıdan aşağı doğru yatma gereksinimin olduğunu hissettim yani Allah'ın izniyle. Bunu söylemek istiyorum yani küfe alfabesiyle yani tersten yazıyorum yani rakamları harfleri yani ters görecek şekilde yazıyorum. Zaten üçgen kareyle yazıyorum yani kolay ve bunları elimle yani dirseğimle başımla böyle değişik vücut organlarımla yazıyorum. Allah'ın izniyle yazmadan daha fazla verim almamı sağlar inşallah. Kur'an-ı Kerim yani Kerim yazmak demek aslında. Diyor İkra ve Rabbukel Ekrem, oku diyor. O en üstün kerem sahibidir. O keremi yazmayı öğrettiğiyle yani kalemle öğretti kelimesiyle ifade ediyor. Yani bize yazmasını öğretti, ikram ediyor. Biz de Kur'an'ı yazmalıyız yani. Kerim'in amacı yani yazmayla alakalı yani. Bilmediğini öğretiyor, yazmayı öğretiyor ve biz de Kur'an'ı yazmalıyız yani. Allah'ın izniyle işte küfe alfabesiyle tersten tutarak yazdığımda ben de yani kendimde bir canlılık hissediyorum yani Allah'ın izniyle. Yani böyle yazmaya çalışalım yani Allah'ın izniyle. Sadakallahu lazım.